Satılan en yüksek, en pahalı burger'ı söyledim. Aşağı yukarı yüz altmış ne yapıyor? Leu oluyor. Leu buranın parası işte. yüz altmış leu da aşağı yukarı ne yapıyor? on dolardan biraz az. üç yüz elli lira falan. Nasıl arkadaşlar? üç yüz elli lira ortam bu. Ne güzel. üç yüz elli lira ortam. üç yüz elli ortam. Beğendiniz mi? Ben dün saat ondan beri yemedim. Saat şu an üç buçuk. Biraz bazen oruç tutuyorum. Yani şey olsun, bünyeyi hızlandırsın gibilerinden. Çok acıktım. E, saçmalayabilirim. <laughs> Evet değerli dostlar. Buranın da bir otobüs durağı varmış. Ve bu otobüs şeyinden nereye gidecekmişiz? Mi-, Mileşti, Niçi. Okay, Mileşti. Hi, how, how much there? Yes. Burada zaten otobüsler varmış ya. Gidilebiliyormuş ya. Şuradaki ten lei dedi. Çocuğun tipi falan bir acayip, nereli olduğunu anlamadım ki. Mileşti. Tiraspol'a buradan gideceğiz nasipse. Bakalım kaçaymış. Ha, Bursa mıncı nedir ya? Bursa ne ya? Bursa'nın ne işi var burada? Evet arkadaşlar, Chișinău'nun, Chișinău'nun, Chișinău'nun otobüs garını beğendiniz mi? Pazar günü akşam gençler şarkılarını söylüyorlar. Bozuk para olsa da versem. Var, var mı bakayım? Müzisyenler destekleyelim. How can you? Aman ne diyorum lan ben? Pazar akşamınızı Chișinău'da en iyi nasıl geçirebileceğiniz sorusunun, böyle bir soru var mıydı bilmiyorum gerçekten. <laughs> O sorunun cevabını buldum galiba. Abi şurada işte parkta takılacaksın. Kendi kendine mi çalıyor lan bu piyano? Bakayım. Kurmuşlar gitmişler evet abi. Kendi kendine çalıyor. Şu tarafa gidelim. Çünkü buraları gezmiştim ben. Şu caddeyi hiç görmemiştim. Walking Street var orada ya. Hadi bakalım. Walking Street var lan burada. Meğersem Walking Street varmış. Dördüncü gününde keşfetmek <laughs> gerçekten. Çok ne olabilir ki burada? Gelelim görelim bakalım. Sakin bir pazar akşamı. Kentin yorgun insanları küçük yürüyüşler yapıyorlar burada. Birbirlerine gizli bakışlar atıyorlar. Özellikle benim gibi bir adama <laughs> çok bakıyorlar. Yok, hiç kel kafalı adam da görmedim. Burada kel kafalı adam da olmadığı için şöyle bir insanlar. Abi çok güzel şeker bir park değil mi? Akşam ışıklar yandı şimdi. Ortalık aydınlandı. Benim kelim daha da bir parladı sanki. Bakalım. Evet. Şimdi bu parkın sonunda bir anıt var tabii ki de. Şurada bir çocukcağız gördüm. Bir pili çalıyor. Gideyim para vereyim bari. Dur. Çocuğa para verelim, sevinsin. Lenin'le ilgili bir mevzunun ilk defa Latince harflerle yazıldığını görmek beni çok az olsa da şaşırttı. Sanki Lenin illa Rusça olması <laughs> lazımmış gibi bir düşünce olmuştu bende nedense. Enteresan. Bu da geldiğimiz yer. Oradan öbür park var bak orada. Bu akşam. Gerçekten nefis bir heykel var burada. Gördüğünüz üzere bir kız ayakkabılarını çıkartmış.
Ve elinde çiçekle bekleyen erkek arkadaşına burada belki de bak saatine bakıyor erkek arkadaşı. Sikerim yapacağın senin işi, geleceğin gideceğin yeri de diyordur herhalde büyük ihtimalle şu an. Ama işte burada bekliyor. O da onu sürpriz. Sessiz ayakkabılarını çıkarmış. Sessiz geliyor. Sözde sürpriz yapacak. Kızım sürpriz yapma. Zamanında gel. Tamam mı? Sürpriz falan lazım değil. Salak mısın sen ya? Allah Allah. Gezdik. on beş yirmi dakika kadar müsait. En münasip yerin burası olduğuna karar verdik. Gidelim bir kahvemizi içelim. Piyanomuzu dinleyelim. Chișinău'nun elit insanları arasında yerimizi alalım bakalım. Chișinău'nun iyi insanları gelmişler pazar günü burada biraz müzik dinleyelim, sohbet edelim. Müziğin büyüsüyle daha efendi ve kalite görünelim diye buraya gelmişler. Bende de bir etkisi oldu mu sizce?